Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda eTwinning projelerinde ön test veya son test nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Yapacağımız çalışma aslında günlük hayatta da formlar aracılığıyla bir anket yapmamıza yarayacak. Google'a gelerek Google Form yazdığımız takdirde ilk çıkan siteye giriş yapıyoruz. Kişisel veya iş alanını kapsayan iki ihtimalimiz var. Biz kişisel formlardan devam ediyoruz. Google Formlara git dedik. Şu an sisteme giriş yaptığım için, yani bir Google Plus hesabım olduğundan dolayı daha önce oluşturduğum sayfa karşıma çıktı. Evet, bakın son formlar kısmında alt tarafta daha önceden oluşturduğum formlara ulaştım. Burada bakın yeni bir form hazırlamak için sizlere farklı ihtimalleri öneriyor. Daha fazlasına ulaşmak için yukarıdaki şablon galerisine basmanız lazım. Burada bakın sınav, iletişim bilgileri, parti davetiyesi, bir zaman bul, iletişim bilgileri gibi farklı formlar yer almakta. Ben genellikle şuradaki sınav kısmını kullanıyorum, bilginiz olsun. Şimdi bir sınav yaptığımı, daha doğrusu bir projede insanların veya fikirlerini almak için bir ön anket hazırladığınızda nasıl bir çalışma yapılır bunu göstermek istiyorum. Sınava bastım. Burada bakın hazır kısımlar çıktı. Sınav, adınız, soyadınız, e-posta, test soruları, birinci soru doğru seçenek, ikinci seçenek diye buralarda bazı bilgiler hazır olarak karşımıza çıktı. Şimdi eğer burada mesela sınavın ne olduğunu belirtmek istiyorsak ismini yazmamız gerekiyor. eTwinning projesi, şöyle yazalım hızlı bir şekilde. Ön anket çalışması. Dilersek buraya da projenin ismini girebiliriz veya şirketinizin veya okulunuzun ismini girme imkanınız var. Şöyle Çağlar Laçin şeklinde yazdık. Aşağı tarafta adınız, e-posta, test soruları diye farklı bilgiler var. Dilerseniz bunu değiştirmek isterseniz sadece yazan metnin üstüne tıklamanız yeterli. Burada bakın adınız kısmı çıkmakta. Kısa yanıt metin. Burada da bu ifadenin nasıl olduğunu seçebilirsiniz. Veya buradaki mesela adınız sekmesini istemiyorsanız şuradaki delete tuşuna basarak bunu silebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi e-posta bilgilerini de istemiyorum. Test soruları diye bir başlık açıldı. Şurada birinci sorumuz. Evet. Daha önce Web 2.0 araçları kullandınız mı?
Bu şekilde bir soru yanıttım, yönelttim daha doğrusu. Evet yazdık. Şuraya da hayır cevabını yazdım. Üçüncü ve dördüncü seçeneği istemiyorum. Gerekli seçeneğini eğer seçersem bu sayfaya giren kişiler bu soruyu çözmeden, yani cevap vermeden diğer soruları geçemeyecekler. Bilginiz olsun. Daha doğrusu anketi dolduramadan, tamamen doldurmadan gönderemeyecekler. Bunun puanını istemiyorum. Çünkü sadece anket istiyorum. O yüzden 0 puan olarak karşıma çıktı. Şimdi bakın buradan da isterseniz farklı formatlarda sorular sorabilirsiniz. İkinci sorumuza geçelim. Öncelikli olarak şunu istiyorum. Buradaki kısımdan biraz ilerlemek istiyorum. Burada mesela bakın kısa yanıt, paragraf mesela size bu tarz bir soru da sorulabilir, yöneltebilirsiniz. Böyle bir soru soralım. eTwinning nedir biliyor musunuz? Mesela böyle bir soru yönelttik diyelim. Bunlara biz ne olmasını istiyoruz? Kısa yanıt. Bakın hemen kısa yanıta döndü burası. Demek ki burada istediğim seçeneği, istediğim soru tipini seçtiğim takdirde alt kısım düzenli bir şekilde değişiyor. Üçüncü sorumuz şöyle bakın kısa yanıt, çoktan seçmeli, onay kutuları, yani birden fazla cevap olabilir. Açılır menü isterseniz, dilerseniz bakın burada. Yani şöyle, eğer cevabınız evetse ikinci soruya geçin gibi bir ihtimal doğuyor diyelim. Burayı tamamen kurcalamak aslında size kalmış. Ben genellikle çoktan seçmeli, yani şu birinci soru tipinde gördüğünüz kısmı seçiyorum, kullanıyorum. Evet, mesela bu alanı kullanmak istemiyorum. Tekrardan delete'e bastım. Şöyle bunları da silmek istiyorum. Şimdi açılır menü değil de bunu demiştik ki onay kutusu halinde geldik. Üçüncü sorumuz şöyle. Mesela ne sorabiliriz? twinspace kullanımı hakkında fikir sahibi misiniz? Böyle bir soru yönelttiğimi varsayıyorum. Böyle şöyle yapabiliriz. Seçenek ekledim. Az, biraz, çok, en iyi seviyede. Böyle mesela bunlarda seçme imkanı doğuyor. Birden fazla seçeneği bu şekilde seçebilir soru sorduğunuz kişiler. Şimdi diyelim ki mesela burada bu bir hazır anket çalışmasıydı biliyorsunuz. Buraya soru eklemem lazım sonuçta. Bu kaçıncı sorumuz? 1, 2, 3. Devam ediyorum. Bakın şurada plus tuşu var. Yani artı tuşu. Soru ekleye bastığım takdirde yeni bir soru oluşturuyor. Bakın dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şunları mesela tamamen sildik. Şu ikisini silelim diyelim. Sonuçta bizim amacımız çoktan seçmeli genellikle oluyor. Buradaki soruyu bakın şuradaki kopyala tuşuyla bastığınız takdirde ikinci soru olarak hemen yeniden yenisini oluşturmuş oluyor. Daha önce Web2 aracı kullandınız mı? Şöyle diyelim. Günlük hayatta hangi medya araçlarını kullanıyorsunuz? Mesela bu da bir soru. Bu ama nedir? Bir onay kutulu sorudur mesela. Cep telefonu diyebiliriz. Radyo, böyle televizyon. Sonuçta birden fazla aracı kullanma imkanı olabilir insanların. Şöyle televizyon yazalım. Evet, peki grafik eklemek istiyoruz. Gene bu soruyu mesela çok beğendim. Günlük hayatta hangi medya araçlarını kullanıyoruz? Belki şurada bir soru olarak yöneltmek istiyorum. Yani bunu bir deneme sınavı olarak da yapabilirsiniz. Soru, bir resim seçmek istiyorum. Diyelim ki şurada eTwinning'in logosunu yükledik. Gördüğünüz logo neye aitti mesela? Böyle bir soru yönelttik. Hayvanlarla ilgili bir soru da olabilirdi mesela. İşte proje, twinspace, böyle grafiksel olarak da resim ekleyebileceğiniz durumlar oluşuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, artık anketimizi bitirdiğimizi varsayıyorum. Şu üst kısma ilerledik. Bakın burada temayı özelleştir var. Temayı özelleştir kısmında böyle renkleri seçtiğiniz takdirde şuradaki arka planlar biraz daha değişiyor. Şöyle arka plan rengini de değiştirebiliyorsunuz. Yazı stilini değiştirebilirsiniz. Biraz daha böyle çocuksu oldu gördüyseniz. Veya üst bilgideki resmi değiştirmek istiyorum. Bakın burada mesela konumuz ne? Eğitimle alakalı olduğu için şöyle iş okulla alakalı bir şey olabilir. Veya buradan karşıdan yükleme seçeneği mevcut. Buradan tercih edebilirsiniz. Veya daha önce yüklediğiniz fotoğraflar buradan çıkacaktır. Mesela bunu mesela yalnızca çocuklarla ilgili bir şey olsun. Bir anket çalışması yapıyorsunuz. Şöyle bir araba resmi seçtim. Eklediğim takdirde artık üstteki resmim araba resmine dönüştürecek. Yani genellikle eTwinning'le ilgili kullanacağımız için eTwinning resmi kullanmanız daha iyi, hoş olacaktır. O yüzden şöyle hemen arka plan rengimizi karşıdan yükle, göz at, eTwinning logosu yapalım. Tabi boyutsal olarak büyük ihtimal sıkıntı olacağı için şu an tam çıkmayacak. Tamamlandı diyelim. Maalesef dediğimiz gibi logomuzda bu şekilde bir durum oluştu. O yüzden yatay logoyu bulursanız sizler için daha iyi olacaktır. Son olarak şuradaki butonlardan bahsetmek istiyorum. Ön izlemeye tuşuna bastığınız takdirde diğer insanların anketi nasıl göreceğine dair bir fikir sahibi oluyorsunuz. Bakın şurada bilgiler var. Gerekli, gerekli değildir diye. Şurada bakın, eğer bu soruya gerçekten cevap verilmesi zorunluysa burada yıldız ibaresi çıkmakta. Onu seçmek istiyorsanız şuradaki gerekli butonunu kaldırmanız gerekiyor.
Arkadaşlar. Yani bu soruyu cevap vermek zorundasın demektir bu. Eğer bunu kaldırırsanız cevap vermeden de devam etme imkanınız var demektir. Evet, anketin nasıl göründüğüne baktık. Son olarak şöyle ayarlar butonuna bakalım. Burada e-posta adreslerini toplayabilirsiniz. Bir yanıtla sınırlayabilirsiniz. İlerleme çubuğunu gösterebilirsiniz. Soruların sırasını karıştırabilirsiniz deneme yapmak amacıyla. Burada bakın doğru cevapları göster, puan değerlerini göster, boş bırakılan yanlış cevapları göster gibi seçenekler mevcut. Bunları incelemek biraz daha zaman aldığı için şu an videoda bunları geçiyorum. İptal dedim. Şimdi gönder sekmesine bastık. Bakın burada e-postaları yani e-mail seçeneğini kullanarak karşı tarafa bu anketi gönderme imkanımız doğuyor. Ya da şurada bakın link var. Bu linki TwinSpace'inize veya arkadaşınıza e-mail yoluyla gönderme imkanınız var. Şurada bakın embed kodla da gene bu anketi TwinSpace'imize yükleme imkanımız oluyor. Dilerseniz burada ortak çalışan ekle butonuna bastığınız takdirde bu anketi düzenleyecek ikinci, üçüncü hatta birden fazla, yani üçten de fazla 10 kişiyle bile ortak bir anket düzenleme imkanınız oluyor. Burada ortak çalışan ekle butonuna bastık. Şurada bakın değiştir butonuna bastığımda kısıtlanmış değil de bağlantıya sahip olan herkes düzenleyen dediğim takdirde bağlantıyı gönderdiğim birden fazla öğretmen de ankete soru ekleme imkanına sahip oluyor. Evet. Şimdi tamamlandı diyelim. Şöyle gönder butonuna bastık. Burada bakın linkimin yer aldığı kısma geliyorum. URL'yi kısalt dedim. Burada bir link oluştu. Kopyalamak için CTRL C tuşuna basıyorum. eTwinning Live'a ilerledim. TwinSpace'te bir tane projemi açıyorum. Burada bu formu buraya yapıştırmak istiyorum. Ben daha önce yapıştırmıştım. Bunu göstermem lazım. Dilerseniz burada bakın link olarak ekleyebilirsiniz direkt. Ama yani iframe olarak eklemek istiyorsanız da burada mesela ikinci sayfamıza doğru girelim. Düzenledik. Sayfayı da düzenle kısmına ilerledim. Şöyle geldiğim takdirde burada bakın iframe code kısmı yer almakta. Buna basıyoruz. Linki buraya yapıştırıyoruz. Tamam dediğim takdirde bakın iframe gözüktü. Ama burada sorun şöyle bir şey olacaktır. Anketin tamamı gözükmeyeceği için buradaki iframe'in kodların tekrardan düzenlemem lazım. Yani düzenle dedim.
Şurada tıkladığım takdirde bakın burada scroll bars'ları göster diyor. Yani aşağı yukarı inme tuşunu göstermemizi istiyor. Yüksekliğini de şöyle isterseniz 900 yaparsak böyle gerekli değişiklikleri yaparız. Ama genellikle ben link olarak ekliyorum. Bilginiz olsun. Link olarak eklediğinizde zaten kişi bakın yanındaki buton gözüktü. Buraya tekrardan iframe kod eklemeden direkt linkten ulaşmasını sağlıyorum. Evet, bugünkü videomuzda Google Forms'lar nedir, nasıl kullanılır, nasıl ön test, nasıl son test hazırlanır bunu öğrendik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.